Selam millet, ben Mesut. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere çok heyecan verici bir konudan bahsedeceğim. Bugün sizlere 2025 yılında nasıl e-ticaret kralı olabileceğinizi anlatacağım. E-ticaret dünyasında başarılı olmanın sırlarını paylaşacağım. Dijital dünya hızla büyüyor ve e-ticaret devasa bir okyanus gibi. Bu okyanusta nasıl yol alacağınızı öğrenmek çok önemli. Bu okyanusta yüzmeyi öğrenirseniz inanılmaz fırsatlar sizi bekliyor. E-ticaretin sunduğu fırsatları değerlendirmek için doğru adımları atmalısınız. Ama dikkat edin, rekabet de bir o kadar kızışmış durumda. Rakiplerinizden bir adım önde olmak için stratejik düşünmelisiniz. Korkmayın, doğru stratejilerle zirveye çıkacağız. Bu videoda size bu stratejileri adım adım anlatacağım. Arkadaşlar, e-ticarette başarılı olmanın sırrı trendleri yakalamakta. Müşteriler ne istiyor, neler revaçta hepsini bilmeniz lazım. E-ticaret platformları sizin savaş alanınız. Shopify, WooCommerce, hangisi size uyuyor? İyi araştırın, doğru kararı verin. İşte en önemli soru. Teknoloji ürünleri mi yoksa sağlık ürünleri mi? Doğru ürünü bulmak için araştırma şart. Ürün hazır. Peki ya müşteri, sosyal medya, reklamlar, her yerde olmanız lazım. Reklam bütçenizi akıllıca kullanın. Chapter 5 Yapay zeka desteği, chatbotlar, veri analizi. Yapay zeka sizin en büyük yardımcınız olacak. Müşteri hizmetlerini kolaylaştırın, satışları patlatın. Chapter 6 Dikkatli olun. Rekabet çok sert. Niş bir alanda uzmanlaşın, fark yaratın. Hızlı teslimat ve yasalara uyum da çok önemli. Chapter 7 Para kazanma modelleri. Dropshipping mi? Özel marka mı? Farklı modeller deneyin, size en uygun olanını bulun. Para kazanmanın birçok yolu var. E-ticaret, dijital ürünler, hizmet satışı ve daha fazlası. Hangi modelin sizin için en iyi olduğunu keşfedin ve kazanmaya başlayın. Zirveye oynayın. Evet arkadaşlar, e-ticarette zirveye çıkmak sizin elinizde. Unutmayın, yeniliklere açık olun, müşteriyi memnun edin ve teknolojiyi kullanmaktan çekinmeyin. Başarıya ulaşmak için sürekli öğrenin ve kendinizi geliştirin. Her zaman bir adım önde olmak için trendleri takip edin ve yaratıcı çözümler üretin.
Daha fazla bilgi edinmek isterseniz yorumlarda belirtin, size özel videolar çekebilirim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca hangi konularda daha fazla içerik görmek istediğinizi bize bildirin. Geri bildirimleriniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Unutmayın, her yeni gün yeni bir fırsat demektir. Kendinize inanın ve hedeflerinize ulaşmak için durmadan çalışın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.